Tamam abi.
Programdan açsana.
Hadi.
Necati ses çıkartma.
Kim var? Utku var.
Okey.
Neco var. Buğra abi var. Oku başla abi. Görelim.
Hikayemiz Konya'nın Beyşehir ilçesi Yassıkaya köyünde geçmektedir. Oyundaki karakterimiz Serkan hazine avcısıdır. Yassıkaya'da hazine olduğunu öğrenmiş ve yola çıkmıştır. Ancak 1996 yılında Serkan tüm uyarılara rağmen hazine için köye girmek istemektedir. Köy yolundaki kazasıyla başlamaktadır.
Ananı
Ananı
Allah kahretmesin.
Abi altıma sıçtım orospu çocuğu. Abi.
Sesi kısayım biraz. Bu ne oğlum? Tamam.
Buğra abi korktun mu lan?
Bunu nasıl yapıyoruz abi?
Evet yaptık.
Otomatik zıplamayı nasıl kapatıyorsun Tuna?
Tamam gelin abi, devam edin. Gelsinler bir gelin abi.
Ben çıkamıyorum, suda boğulacağım.
Abi biz space'e basarız.
Buğra abi korktun mu lan?
Ha, ne korkacağım la.
<laughs> Ne korkacaksın? Altımıza sıçtık.
A few moments later.
Abi hadi zıplayın şunu. Hayır.
Ama
Gelin la. Pardon pardon.
Abi.
hiç Minecraft oynamamış olduğum <laughs> için maalesef mekaniklerde sorun yaşıyorum.
Simülasyon bozuldu. Abi şuradan şuraya nasıl zıplayayım?
Tamam.
Abi buradan gelsen abi. <laughs> Abi buradan gelsen.
Aa, Minecraft özürlüyüm ya. Nereden?
Abi bak buradan abi gel.
Ana.
Oğlum.
Bir ses duydum sanki. Köy çeşmesine gitmeliyim.
Köy çeşmesinin arkasına.
Oyun kapandı ha.
Nerede?
Aha.
Ama buradan nereye gidiyoruz ki?
Neyle çıkacağız?
Direkt yukarı W basıyoruz.
Direkt bas abi.
Tamam.
Köy çeşmesini bulun abi.
Ben biliyorum ya gelin.
Köy mezarlığı diyor oğlum. Durun mezarlıktayız.
Gel gel. Mezarlık.
El Fatiha.
Yani çeşme şura işte ya gel.
Muhtar diyor. Muhtar bak.
Çeşme şurası şurası.
Gel.
Ya.
Abi Muhtar Deli İsmail mi acaba?
Gözüküyor. Gelin arkadaşlar buraya.
Hazinenin olduğu çeşme burası olması lazım ya.
Aha ışınlandık.
Zaman kaybetmeden kazmaya başlayayım.
Aynen.
Evet.
Lan.
Allah. Ne yapıyorsunuz ya?
Kapı açılmıyordur. Nereden gidelim? Etrafında olan mı?
Camı kıralım.
Kırılmıyor abi.
Kırılmıyor. Oğlum Necati.
Abi camı kırmaya çalıştım, önüme geçiyorsun.
Ben imam olacağım, çekilin.
Nereye çıkıyorsunuz abi?
Euzubillahimine.
Oha.
Ha, buraya doldurmuşlar.
Kapanmış lan.
Ben kazanmıyorum ki.
Ben de.
Ne diyor? Dur la kitap var elimde. Ne yapıyorsun? Hazineyi aramak için muhtardan izin aldın mı?
Muhtar. Gir abi.
Girin önden.
Ah kahretsin! Kapı arkamdan kapandı. İçeriye bir göz atalım. Belki başka bir yol bulurum.
Değil mi? Götüne güveniyor musun?
Abi çıksana niye çıkmıyorsun?
Çıktık ha, yürüyün.
Devam et, devam et.
<laughs> Ben yürümem.
Oğlum bak burada bir jump scare var.
Devam et, devam et. Şşş, devam et.
Siz biliyorsunuz ondan yürümüyorsunuz değil mi?
Abi ya.
Helal lan Neco. Korkusu Neco.
Allah Allah. Korku evinde ilk beni çağırdı adam zaten, altıma sıçtım orospu çocuğu.
Gelin abi yukarı çıkın.
Aha.
Bu ne lan?
Bu kadar bir şey değil bunlar.
Ben indim aşağıya.
Biraz daha zor geçmeye başladı. Bir an önce köyü terk etmeliyim diyor. Köyün imamı Kemal bunlarla baş etmekte zorlanıyor diyor.
Ya bloklama bloklama in.
Aa, gel ama. Ya o kadar şey yok, korkunç bir şey yok. Abartma. Gel.
Nasıl ineceğiz?
Abi aynı yerden neredesin?
Aşağı doğru basıyorum inmiyor.
Gel abi. Hiçbir şey basma.
Gelemiyor mu?
Biz nereye gider geldik ya?
Yok, kendi kendine iner o.
Biz Utku'yla. <laughs>
S'ye bas bir tane.
Basmıyorum olmuyor.
A'ya bas.
Orospu çocuğu. Utku. Utku.
<laughs>
<laughs> Herkese mi çıktı o?
Evet.
Öldüm amına koyayım.
Aa, orospu çocuğu. Uf, size çıktı mı abi? <laughs>
Buğra abi hızlı inebildin bak.
Abi size çıktı mı?
Evet.
Oğlum, gece gece bağırttınız beni evde ya.
Gel gel.
Buğra abi imana geldi imana. Buğra abi Fatiha'yı okudu.
<laughs>
Öyle.
Bunda sizin webcamleriniz lazım ya.
Gece gece bağırttınız beni evde ya.
Abi ananı sikeyim, çok korkunçtu lan.
Abi Hafize nene nerede?
Buse de korktu.
Buse de mi izliyor?
Yok lan ben bağırdım ya.
Hafize nene 300 metre sağda diyor, gelin.
Sikim Hafize'nin ne şimdi ya.
Biri geldi.
Aa, Hafize nene gelin.
Neredesiniz lan? Ben sizi göremiyorum.
Ama Hafize nenenin kapısı kapalı. Önce kime gitmemiz? Ha, şeye gitmemiz lazım. İmam Kemal'e mi ne gitmemiz lazım? Yok abi o kadar jumpscare yok.
Bunu yazsa yazsa
Abi babam ağzıma sıçacak.
Neşet emmim yazmıştır. <laughs>
Utku sesini ben duydum. Binadan yankılandı bu arada.
Bu evin arkasındadır.
Utku sen bağırdın mı lan?
<laughs>
İlk ben gördüm oğlum ilk ben bana çıktı ilk başta.
Ben altımıza sıçtık. Var ya, ben Buğra abi aşağı indirmeye çalışıyordum bir saat önce.
He.
Kaybolduk galiba.
Burası. Görün abi.
İmamın evine giriyoruz.
Bismillah.
Ah, yine kapı arkamdan kapandı. Lanet olsun.
Gitme gitme. Gitme gitme. Gitme kanka gitme. Gitme.
Abi kulaklığın sesi full ya.
Ya da gelin la, burada bir şey yok, burada bir şey yok. Tamam tamam gel.
Benim de
Gel
Bekleyin de
ya.
Buğra abi gel. Önce Buğra abi gelsin.
geldim al.
Niye önce ben geliyorum? Neredesin?
Girdim amına koyayım. Al girdim gel.
Buğra abi gel gel. Sol tarafa git.
Abi senin sikim dişim kamaştı.
Orospu çocuğu.
<laughs>
Abi gözlüğü kırdım amına koyayım. Abi kulaklığı çıkaracağım diye gözlük kırıl.
Gece gece bağırttınız beni evde ya.
Ya Tuna ya.
Dişim kamaştı amına koyayım ya.
Abi çığlık atıyorum evde ananı sikeyim. Abi Batu şey yanacak şimdi dövecek beni.
<laughs> Biz oradan dayak. Hı.
Başka çıkıyor mu? Bir daha bağırırsam piçim bak.
Yok. Bundan sonra çıkmıyor. Bundan sonra skeleton çıkıyor. Skeleton falan işte.
Bağırırsam piçim.
Gelin gelin. Gene kapı kapanacak, bir şey yok. Bundan korkmayın korkmayın. Kapı kapanıyor sadece.
Bağırırsam piçim bak.
Lan ne bağıracağım?
Önden gidiyorum ha.
La yok, sorun yok. İleri git daha.
<laughs> Sikeyim.
Hissettim, gözümü kapatmıştım zaten.
Abi bak diyorum ki tam çıkmadı diyorum, ondan sonra çıkıyor ya.
Kuyuya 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 gel yazıyor kitapta.
Kuyuya gel.
Gece gece bağırttınız beni evde ya.
Burak abi gel beraber gidelim ya.
Neredeler?
Ya buradalar.
Neyse sorun yok. Aa, kuyuyu buldum herhalde.
Başka yok mu böyle?
Ben tek kulaklığı çıkardım ya, sikerim orospu çocuğu.
<laughs> Gel.
<laughs> Hadi çığlık attım 3 kere ya. Babam sikecek beni.
Oğlum yeter ya, salalım ama.
Yürü abi, önden yürü.
Ananı sikeyim, yandım lan.
Bağıracağım şimdi, millet uyanacak ya.
<laughs> Yürü abi. Götünden korkmayan yürüsün lan.
Hadi.
Öyle de demeyeydin.
Hadi al.
<laughs>
Amına koyarım ha. Allah aşağı düştüm. Tuna yanıma gelin.
Ha, buradan karşı tarafa geçeceksin.
Kitabı nasıl okuyoruz?
Buraya gelin, buraya gelin.
Nasıl geçeceğiz? Atlayacağız mı direkt?
Atla abi. Şuradan yukarı tarafa çıkmamız lazım.
Yukarı çıkacağız bence.
Aynen, gelin şuradan.
Buradan.
Nasıl yapıyorsunuz oğlum? Ne yapıyorsunuz oğlum?
Gelin abi. Şu arkandakine zıpla bir. Heh. Şimdi oradan buraya zıpla. Heh. Tamam. Gel. Lan basın abi, bas. Aha.
Yine geliyor bak ya.
Koşun abi, koş. Arkadan gelecek yoksa.
Yalan söylüyor.
Aynen ne tarafa doğru koşacağız?
Abi bence koşun. Bence koşun abi.
Yalan söylüyor abi.
Abi ön tarafa koşun oğlum, yemiyorum ama. <laughs> Burak abi nasıl şey yaptı? <laughs> Hazırladı kendini.
Burak abi.
Yürü lan.
Lan sen gitsene bir şey yoksa.
Kapıyı aç abi. Kapıyı aç, kapıyı aç.
Lan oğlum. Bir şey geldi gitti.
Evet. Açayım mı?
Kapı gitti ben de oğlum.
Bir şey geldi gitti.
Orospu çocuğu çıkamıyorum. Kemscare'dan.
Ya sikeyim sizin oynayacağınız oyunu ya.
Aha.
Neresi burası ya?
Amına koyayım.
Ne oldu şimdi?
İnanamıyorum. Hazine burada, yol da burada.
Aa, bütün parayı verdiler. Doğru abi.
Oha.
Kurtuldum lan.
Burak abi hazineyi bulamadın.
Zenginim zengin.
Ya biz de ya bulduk valla.
Ulan
Elmaslar gelişimi.
son jumpscare'de mi çıktım ben yani?
Yo, evet bitti oyun. Biz topladık vallahi her şeyi.
Ben kimseye bir şey yapmadım.
Gece gece bağırttınız beni evde ya. Neco altta patlıyor. Neco'nun yayını izliyorum.
Allah. Oğlum alta batamıyorum.
Neyse bu kadar yeter.
Gece gece bağırttınız beni evde ya.